Arkadaşlar benim İlkan. Bugün sizlerle Online Soccer Manager kariyerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Direkt maça geçeceğim. Daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakıyorum, kalp atıyorum. Ve sağ koşulları çok iyi. Stadyum yükünü aldı ve herkes Türkiye versus Wales maçını bekliyor. O S M stüdyolarına hoş geldiniz. İşte tam bir futbol akşamı. Bir maçta olması gereken her şey burada hazır. Gerçekten sonucu merak ediyorum. Bence hepimiz heyecanlıyız seri. Oyuncular başlama vuruşu için hazır. Mikrofonlarımız spikerlerimizde. Türkiye, Galler maçının keyfini çıkarın. Ve maç başlıyor. Türkiye'mize başarılar diliyoruz. Tosun çok uzaklardan bir şut çekiyor. Top doğru taksine doğru gidiyor. Cenk! Cenk! Yandan dışarıda. Korner Schmidt. Korneri kullanacak. Bir top ağlarımıza gidiyor. Schmidt harika bitiyor. Çok rahat bir gol geldi. Dakika on beş. Galler Türkiye karşısında bir sıfır önde. Williams sakatlanıyor. E, Davis Williams'ın yerine giriyor. Hızlı hücum. Davis uzak köşeyi vuracak. Bir şut. Yandan dışarıda. Davis ikinci yarıda Williams'ın yerine girdi. yirmi birinci dakikada. Kahveci Çalhanoğlu. Hakan. Hakan. Hakan bitirebilecek mi? Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Çok şık bitirdi. İrfan Can verdi. Hakan vurdu gol. Zeki açtı ortasını Yusuf. Yusuf yandan dışarı gidiyor top. Ve ilk yarı bitiyor. Devre arasında Türkiye bir, Galler bir, kusursuz bir ilk yarı izledik. Kısacık bir reklamlarımız var. Arkadaşlar çok pardon. Çok özür diliyorum. Nefes kesen bir maç oluyor. Ekran başındaki izleyicilerin de aynı keyfi aldıklarını tahmin ediyoruz. Daha fazla bekleyemeyeceğim. İkinci yarı için mikrofonlarımız spikerlerimizde. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Güven. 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 Güven attı. Güven Yalçın. Geçen maçta hat-trick yapmıştı. üç golü de rövaşata'dan atmıştı. Güven Yalçın. Sarı kart Williams'tan. Skor üç bir.
Ve Cenk çıkıyor. Burak giriyor. Mert kalecimiz sarı kart. Korner. Güven. Güven. Güven kaçırdı. Güven kaçırıyor. Direğin hemen üstünden top dışarı çıkıyor. Hızlı hücum. Güven. Uzak köşeyi vurarak gol atacak. Güven. Güven. Bir kez daha kaçırdı. James kaçırıyor. Burak kaçırıyor. Dakika yetmiş beş. Ve maçtaki son dakikalara giriyoruz. Penaltı. Hakan. Hakan kullanacak penaltı. Hakan. Hakan attı, dört oldu. Hakan Çalhanoğlu. Harika bir bitirişi var Hakan'ın. Matondo giriyor James'in yerine ve son düdük geliyor. Türkiye dört. Galler bir. Nasıl bir maç oldu ama? dört bir. Harry, Türkiye için görüşlerinizi alabilir miyiz? Menajer penaltı uzmanı olarak Çalhanoğlu oyuncusunu seçtiği için takdir edilmeli. Çalhanoğlu mükemmel bir oyuncu ama bu takımda korneri kullanacak en iyi oyuncu değil. Bugünkü yayının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yine karşınızdayız. Arkadaşlar bu da demek oluyor ki Hakan'ı kornerden alacağız. Ve toplam gelir dört bin dokuz yüz altı yüz dokuz geldi. Tamam, şuradan. Arkadaşlar demek ki şuradan hemen görevler diyoruz. Kornerler. Korneri kim seçeyim arkadaşlar? Bence Yazıcı Yusuf. Arkadaşlar şuradan yorulan oyuncu var mı? İrfan Can yorulmuş. Ve Ömür'ü İrfan Can'ın yerine alıyoruz. Arkadaşlar şurada antrenmandan hemen forvet hücumdan Cengiz'i vereceğim. Evet diyeceğim. Şuradan bunu vereceğim. Şuradan Merih'i verelim. Ve kaleci olarak da Mert Günok. Evet. Arkadaşlar şurada hemen lig tablosunda A grubunda Türkiye, yani biz altı puan lideriz. İzlanda ikinci, düzeltiyorum, İsviçre ikinci, İtalya üçüncü ve Galler'de sıfır puanla sonuncu durumda. B grubunda Danimarka birinci, Belçika ikinci, Finlandiya ve Rusya'da düşme hattında yer alıyor.
Hollanda, Ukrayna, Avustralya, İngiltere, Çek Cumhuriyeti, Hırvatistan, Polonya, Sırbistan, düzeltiyorum Polonya, İspanya, İsveç, Fransa, Almanya'da bizle beraber gitme adayı, yukarı çıkma adayı. Arkadaşlar şurada menajer listesinde ben birinci sıradayım. En golcü de Hakan Üçbelli. Birinci, ikinci asiste yani birinci Cengiz ve İrfan. En çok hakkı verenler toplam dört. Güven en güçlü Hakan. Seriler Türkiye galibiyet serisi iki. Birinciyiz. Kadro değeri olarak yirmi dört kişiden on dördüncüyüz ve golde de atılan gol, yenilen gol bir ile böyle arkadaşlar son durum. Şuradan maç takvimi diyeceğim. Arkadaşlar şuradan bizim e, bir tek İz- İsviçre maçımız kaldı. Ondan sonra da devam edeceğiz. İşte şu an lig tablosunda biz çıkabiliyoruz. Evet. Bir üstteyiz. Ve arkadaşlar bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Koronavirüsten kaçının. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.